Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Cem.
Ben Tuğçe.
Ben de Melih.
Bugün bir test yapacağız arkadaşlar. Bu test Zomato'nun hazırladığı bir test. Zomato dünya çapında restoranları değerlendiren ve kullanıcı yorumlarını e, gösteren bir site. Yakın zamanda da Türkiye'deki Mekanist adlı şirketi satın aldılar. Kendilerini buradan tebrik ediyoruz. Mekanist de aynı şekilde Türkiye içinde restoranları değerlendiriyor. Şimdi arkadaşlar testimiz şöyle. Zomato demiş ki dünyada iki tip insan vardır. Bununla ilgili birkaç madde saymışlar. Böyle misin, böyle misin diye. Bakalım biz hangi tip insanlardanız, sırayla gidelim.
Siz de arkadaşlar bunu arkadaşlarınızla beraber yaparak kendinizin hangi tarzda daha yakın olduğunu belirleyebilir. Aşağıda yorumlarda yazarsınız. Biz de seviniriz, görmüş oluruz.
Dünyada iki tip insan vardır. Bir, pizzayı tamamen yiyenler. İki, pizzanın kenarını bırakanlar. Melih'ciğim.
Ee, ben pizzanın hepsini yiyorum ee, galiba. Hani kenar falan da bırakmıyorum. Hepsini yiyorum. Hatta nefis kenar falan gibi olaylar varsa bayağı hiç acımıyorum. Hiç de bırakmayı sevmem. Siz?
Ben kenarları bırakıyorum.
Niye? Ne anlamı var? Pizza orada.
Bir anlamı bir anlamı olsun
Bütün vitamini orada pizzanın.
Elma mı bu ya?
diye değil.
Abi bırakılsın diye yapmış. Sen ne yapıyorsun? Sen de bırakıyorsun herhalde.
Ya ben yarısını bırakıyorum, yarısını yiyorum. Şöyle yani başta başlarken eğer açsam kabuk mabuk her tarafını yiyorum.
Kabuk değil abi o pizzanın kenarı yani kabuk.
Pardon. Elmayı karıştırırsan işte vitamini vitamini. Pizza hani kenarlarını falan yiyorum açken ama yavaş yavaş doymaya başladığımı hissettiğimde daha çok malzemeyi yeme tarafına geçiyorum ya. Ben böyle yarısını yiyorum, yarısını bırakıyorum.
Ne kadar enteresan ya. Sen tam ortada kalmışsın o zaman.
Siz bayağı hesap yaparak pizza yiyorsunuz.
Evet evet.
Küçük hesaplar adamı.
Dünyada iki tip insan vardır. Bir, menüde yemek isimlerine bakanlar. İki, menüde fiyatlara bakanlar. Sen hangi taraftasın?
Ya şimdi şöyle, e, bir kere nerede olduğunda çok alakalı. Hangi restoranda olduğunla çok alakalı bir durum benim, benim açımdan en azından. E, çok pahalı bir yere gittiğim zaman tabii ki ilk baktığım şey e, fiyat tarafı oluyor. E, yemeğe falan bakmıyorum, sadece böyle fiyatlara bakıyorum pahalı yere gidersem. Çok averaj ortalama bir yere gidersem de o zaman hani fiyatlar beni çok şaşırtmayacağı için e, sevdiğim yemeğe gidiyorum. O yüzden e, şeye daha yakınım. E, daha çok yemeğe bakıyorum. Ama e, lüks restoranlarda herhalde sadece fiyata bakıyorum. Siz?
Bence tam tersi gibi. Çünkü şöyle, zaten lüks bir yere gidiyorsan bir şeyleri kabul edip gidiyorsun.
Tam.
Niye fiyata bakıyorsun ki?
Vay. E demek ki çok kabul edemiyorum yani.
<laughs> Ama gitme o zaman.
E demek ki yani işte öyle isteksiz, gönülsüzce gidiyorum işte Tuğçe. Sen bir de kız olarak söylüyorsun bunu şimdi yani.
Yok olmaz.
Belki durumlar müsait mi?
Yani sen gittiğinde
Belki
Hayır.
genellikle hep böyle sakal başkasından oluyor.
<laughs> belki yani sen belki ödemiyorsundur, rahatsındır, ne bileyim ya, biz erkek
Yok.
Görüyorsunuz mu ya?
tarafı bazen <laughs>
Alakası yok ama yani zaten lüks yere gittiysen fiyata bakma. Zaten ödeyeceksin onu bir şekilde.
işte biz hep erkekler bu bundan zaten çekiniyoruz.
Boş ver.
Ya ben lüks olsa da olmasa da öncelikle fiyata bakıyorum ama burada fiyatın büyüklüğü önemli değil. Hani yemeği seçerken yüksek olması falan hiç önemli değil. Sadece merakımdan yani neymiş buradaki ortalama neymiş diye <laughs> bakıyorum açıkçası. Dünyada iki tip insan vardır. Bir, yedikçe kilo almayanlar. İki, su içse yarayanlar.
Sen başla bu sefer.
Ben başlayayım. Ben e, yiyip yiyip kilo almayanlardanım arkadaşlar. Yani birçok arkadaşım, çevremdeki yakın arkadaşlarım özellikle benim e, yediğim miktara genellikle çok şaşırıyorlar. Bir oturuşta böyle üç tane e, büyük hamburger falan yiyebilecek kadar e, midem geniş ama nasıl oluyorsa hiç kilo almıyorum. Gerçi bu aralar bu aralar biraz bir ufak böyle bir çıtır bir şey e, göbek, evet, bir kat çıkardım.
Nasıl metabolizmaysa artık seninkinin. Göbek yaptın değil mi? Siz buyurun.
O kadar şanslı değilim. Çok üzgünüm ama ben yiyip de alanlardanım. Yemezsem de veriyorum ama klasik.
Peki yiyince iyi mi alıyorsun?
Yani sen hem yiyorsun hem alıyorsun.
Yok. İşte yememeye <laughs> çalışıyorum.
Peki az yiyince de yarıyor mu yani? Yoksa hani normal.
Yok, az yiyince yaramıyor. Normal.
Evet
Ya sen,
Normal.
tamam.
Aynen.
Sen
sen de yani sen normal o standartsın.
Standart, evet.
Sen
normalsin.
Ama sana yaramıyor yani.
Melih'ciğim, bana yaramıyor.
Bunu yakından biz biliyoruz zaten.
Ben yiyorum yiyorum, nereye gittiği meçhul.
Evet. Arkadaşlar yani çekim aralarında bir yemek yiyor. Allah sizi inandırsın. Yani böyle iki kişilik yemek yiyor adam ya. Yanlış mıyım Cem? Sen söyle yani.
Yo, doğru.
Böyle neyse ya ben e, açıkça çok böyle e, fast food tarzı nispeten çok e, sağlıklı olmayan şey yediğim zaman kilo alıyorum. Ama çok da böyle ne yesem yeriyor tarzı değilim.
İki tip insan vardır. iOS'çular, Android'çiler. Buyurun.
E, ben iOS'cuyum. E, telefonum e, iPhone altı, e, Mac kullanıyorum ve hiçbir şekilde de yani bir, bir ara Android yanlışlıkla kullandım. E, yanlışlıkla kullandım.
Yanlışlıkla mı?
E, daha sonra tekrar koşarak e, döndüm.
Koşarak mı kaçtın?
Koşarak açtım.
O telefon kırılmıştı benim bildiğim.
O telefon kırılmıştı ama demek ki e, kırılacağı varmış diyelim. E, hiç mutlu da kalmamıştım ben. Çok da mutluyum e, bu durumdan.
Tuğçe'cim.
Benim telefonum Android ama Mac bilgisayar kullanıyorum.
Hı hı.
Yani ikisini kıyaslarsam tabii ki Mac yani.
Mac.
Evet, Mac.
Teşekkür ederiz.
Ee, ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben ya hayatımda hiç iOS kullanmadım. Hiç kullanmadım. Biraz bilgisizim de iOS konusunda. O yüzden bir karşıtlığım zaten var. Hani o e, biraz böyle iç dünyasına dalamadığım için. Bir ikincisi kesinlikle ben Android'i seviyorum. Apple'ın sadece benim malzemelerimi kullanacaksın diye bastırması bir hoşuma gitmiyor. İki, Android'in açık kaynaklı oluşu beni çok etkiliyor. Yani kullanıcı tarafından değiştirilebilir olması bence çok etkileyici bir özelliğidir Android'in. O yüzden ben Android'ciyim. Dünyada iki tip insan vardır. Bir, çikolatayı kırarak yiyenler. İki, ısırarak yiyenler. Buyurun.
E, ben çikolatayı elle yiyorum. E, elle değil.
Elle yiyorsun.
<laughs> Pardon.
Biz çatal bıçakla yiyoruz.
Kırıyorsun yani.
Hayır, ben <laughs> çikolatayı kırarak yiyorum. E, çünkü sonuçta yani bir arkadaşımla tahminen o e, çikolatayı paylaşmak isteyeceğim için e, kırıyorum.
Çok düşünceli.
Hani o insan gibi yiyoruz. E, ağızla yersem sonuçta o benimle hani paylaşamaz. O yüzden kırarak yiyorum.
Çok düşüncelisin.
Çok ince, çok ince, evet.
Evet. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani ben de kırarak yiyorum ama o yüzden değil.
Niye?
Ee, ısırarak yerseniz eğer Çok az yemiş hissiyatı uyandırıyor ve bütün paketi yiyorsunuz.
Oo, psikoloji.
Kırarak yiyince daha iyi oluyor.
Ben de ısırarak yiyorum ama e, açıkçası ne Tuğçe'nin dediğine ne Melih'in dediğine katılmıyorum. Şöyle bir şey, ben hani ısırırsam arkadaşım yiyemez değil, yemek istiyorsa yer, bu bir.
Nasıl yer ya?
İkincisi, yemek istiyorsa yer, bu bir. İkincisi e, açıkçası ben bir çikolatayı ısırarak başladığımda onu zaten böyle ay bunun yarısını bırakayım demiyorum. Ben böyle lop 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 hepsini yiyorum bir seferde. O yüzden hani kırarak yemekte şeyi görmüyorum. Ama evet, Tuğçe'nin dediği doğru. En başta dediğim yanlış, özür diliyorum. Tuğçe'nin dediği doğru. Evet, ısırarak yediğin zaman yetmiyor. İkinci, üçüncüyü de yiyebiliyorsun. Dünyada iki tip insan vardır. Bir, sosları patatesin yanına sıkanlar. İki, sosları patatesin üzerine sıkanlar.
Ee, ben yanına sıkıyorum. E, çünkü e, bir bazen hani biriyle patates paylaşırsın, o ketçap ya da mayonez, hardal sevmez.
İnce ruh böyle bir şey.
Aynen. Bir o. İki de e, benim şöyle bir olayım var. Hani her patatesi ketçaplı yemek istemiyorum. Ve patatesi aldığım zaman da yani daha karar vermemiş oluyorum ki <laughs> keç bunu ketçaplı mı yesem yemesem diye. Önceden sıktığım zaman e, daha önce karar verdiğim bir şey yapmış oluyorum. Ya biraz sıkıntılı bir durum benimki ama e, ben şey yapıyorum, yanına döküyorum.
Karışık. Evet, karışık. Burada ketçap tek
Yani ketçap, biz,
Ya ketçap, hardal, mayonez fark etmez.
tamam, mayonez.
ben ona onların hepsine sos dedim.
Sos da.
Sos diyelim. Aynen. Ben de yanına sıkıyorum. Aynı şekilde hepsini öyle yemek istemeyebilirim yani.
Ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Ketçap diye nitelendirirsek ketçapı sevmediğim için yanına sıkıyorum. Çok nadiren bandırıyorum ketçaba. Ama mayonezi hiç acımadan böyle hop her tarafına boca ediyorum.
İşte bir paylaşımcı ruh yok sende.
Yok, paylaşımcıyım. Çevremdeki herkes mayonez yiyor benim. Dünyada iki tip insan vardır. Bir, çaycılar. İki, kahveciler. Bunu biz Türkiye'ye şöyle uyarlayalım. Hani kahve dediğimiz zaman bir sürü bu kahvelerde giriyor. Çaycılar ve Türk kahvecileri diye bunu Türkiye'ye uyarlayalım.
Olur.
Ben direkt cevap vereyim. Ben Türk kahvecisiyim arkadaşlar. Kesinlikle hani gün içinde evet çayı daha fazla içebiliyoruz. Bazen böyle bir dört beş bardak çay içiyoruz ama tercihim benim Türk kahvesinden yana. Her sabah bir tane içsem mutluluktan ölürüm. O derece seviyorum. Çok da keyiflidir.
Kesinlikle Türk kahvesi. Çay tabii ki daha fazla tüketiyoruz onun dokusundan dolayı ama Türk kahvesi her zaman birinci sırada.
Ee, benim şöyle değil, iyi demlenmiş bir çaya ben hiçbir şey vallahi şey yapmam, e, değişmem. Böyle hani sabah da müthiş olur bence. Türk kahvesi severim, sevmem değil ama hiçbir şekilde bence yerini alamaz çayın.
Dünyada iki tip insan vardır. Çatal bıçak kullananlar, eliyle yiyenler. Buyurun.
Abi ben senin cevabını biliyorum.
Neymiş benim cevabım?
Sen sen elle yersin abi.
Lütfen bir saniye. Evet. Tamam, gelsin sıra bana gelince ben cevaplayacağım.
Tamam.
Sen cevapla.
Ee, ben çatal yok, ben de elle yiyorum ya. Elle yiyorum ben. <laughs> Yani
Ama neyi?
Evet, burada yemek önemli aslında. Oturup da ıspanağı elle ye- ye- yiyemezsin yani.
ya ya şöyle mesela bir restorana gittin mesela. Bence kriter şu olsun. Restorana gittin. Pizza geldi restoranda ama ben acayip de şık, acayip şık bir yer değil. Ama böyle ortalama bir yer.
Hı hı.
Ee, pizza geldi. Elle mi yersin, çatal bıçakla mı yersin?
Çatal bıçak.
Tamam, ben elle yerim abi orada.
Ben de elle yerim abi. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim, hani elle yersin sen kesin elle yersine gelince benim hani şöyle bir tribim var.
Ben
Elime ufacık bir yağ bulaş, yağsız bir şey olması lazım yediğim şeyin yani. Elime çok fazla e, elime çok fazla yağ bulaşmaması lazım.
pizza yağlıysa. Pizza yağlı pizza.
Bir yerden sonra en azından peçeteyle alırım yani. Gene de çatal bıçak kullanmam, <laughs> evet.
Tamam, elle yiyorsun tamam. Sen?
Ben çatal bıçak kullanıyorum.
Çatal bıçak.
No sos tamam.
Dünyada iki tip insan vardır. Bir, hesabı ödeyenler. İki, tuvalete gidenler.
Sen başla.
Ben başlayayım. Ben genellikle hesabı hep ödeme taraftarı olan kişiyim. Yani hani böyle hesaptan kaçmayı çok sevmem. Hatta yani bir ekip olarak gittiysek Alman usulü yerine hani toplu olarak ödensin. Daha sonra başkası başka bir yerde başka bir şey ısmarlar kafasında olan biriyim.
Abi ben sana geleceğim. Seninki biraz daha farklı olabilir belki cinsiyet şeyinden. Ee, bilmiyorum. Belki de yani çok ödemiyorsundur.
Bak yani zaman zaman.
Tamam, bir, bir geleceğiz oraya. Önce ben de bir erkek tarafından bir söyleyeyim. Ee, ben hesap ödeme taraftarıyım olabildiğince ama senin gibi böyle yani on beş kişi on kişi gittiğimiz zaman abi bugün benden e, öyle bir, bir şey yok hani bence.
<laughs> Öyle bir dünya yok.
Hani herkes böyle en azından alma hesabı olarak böyle nokta küsuratlara takılmadan böyle insani şekilde abi sen bu kadar yemişsindir gibi bölünse bence daha güzel olur.
Al bu kadarını benden al. Yani o da güzel.
A- aynen.
Ya ne yapalım, benim gönlüm zengin arkadaşlar.
Vallahi güzelmiş.
Tuğçe'cim.
Ben de tabii ki ödeme taraftarıyım ama bazı durumlarda cinsiyetten dolayı senin de dediğin gibi durumlar değişebiliyor. O zaman da hayır demiyoruz yani.
Evet. Yani bunu biliyoruz zaten biz de.
Demiyoruz. Evet, demiyoruz.
Erkek olarak hayır demediğinizi biliyoruz.
<laughs>
Ama bu işin doğasında var.
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Zomato'nun hazırladığı bu teste bir puan vermemiz gerekirse ben çok oha veriyorum. Güzel, enteresan tespitleri olan, çok hoş ayrımları olan bir testi benim çok hoşuma gitti.
Vallahi ben sizin hakkınızda bilmediğim şeyler öğrendim açıkça.
Evet evet ben de artık neye karar verdik? Ekipçe yemeğe çıktığımızda hesaplar Cem'den.
Tabii Cem öder. Cem sıkıntı yok değil mi?
Seviyorsun on beş kişinin hesabını ödemeyi.
Sıkıntı yok. Mediacraft ekibi gidelim abi güzel bir yemeğe.
Evet. Hemen bu hafta ayarlayalım.
Evet arkadaşlar, eğer izlemediyseniz şuradaki linke tıklayarak yirmi bir ilginç bilgi, işinize yarayacak yirmi bir ilginç bilgi adlı videomu izleyebilirsiniz. Orada da gerçekten işinize yarayacak yirmi bir tane bilgi var, hoşunuza gidecektir diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Yemek memek ısmarlamam ha.